Artar. Alamıyor mu? Şey, yavuz. Ha. Aha. Evet. Tamam. Tamam. Tuzu ver, tuzu. Tuzu.
Bu işi yedi yıl önce eşim bacağı kırıldı. Onun için kimse yoktu. Ben de kendi başıma dönerimi kestim. Kendim yaptım. yedi yıldır bu işi yapıyorum. Zorlanmıyorum. İlk zamanlar biraz zorlandım. Şimdi zorlanmıyorum. Kolaylıkla kesiyorum. Ee, görenler ilk zamanlarda yadırgadılar. Daha sonra alıştılar. Millet iyi geliyor. Müşterim güzel. İşimi yapıyorum. Mesleğimi çok seviyorum. Devam ettirmeyi düşünüyorum. Hatta işimi büyütmeye de çalışıyorum. Hani daha büyük bir yer olsun istiyorum. Ee, yapamazsın edemesinler çok diyenler oldu ama ben kimseyi aldırmadım, yaptım ve başardım. Ee, herkes mesela kadın erkek diyorlar, eşittir, yapabilirler, yapsınlar istiyorum. Hani çalışmak güzel bir şey, kendi ekmeğini kazanmak güzel bir şey, yapsınlar.